Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önümde bir çömlek var ve çömleğin içinde yoğurt var. Ee, yoğurt mayaladım çömleğimi. Ben bunu daha önce işte Tekirdağ'dan e, manda yoğurdu almıştım bu çömleklerde. Onun için e, kendim de ona yoğurt mayalamaya devam ediyorum. Şimdi farklı bir teknik var. Belki duymuşsunuzdur. Fırında mayalama tekniği. Yani fırında e, mayalıyor bazıları. Birçok kişi yapıyor bunu, deniyor. Ben de denedim sizin için. Normalde yapmam ama ilk defa denedim. E, deneyimimi de sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi e, sütümüzü normal kaynatıyoruz. Önce bir olmuş mu ona bakalım. Sütümüzü normal kaynatıyoruz ocakta. E, isterseniz çömleğinizde de kaynatabilirsiniz. Eğer çömleğinize güveniyorsanız. Yoğurt mayalama kıvamına geldiğinde mayalıyorsunuz. E, ve ağzı açık bir şekilde fırına koyuyorsunuz. Boş fırının içine ağzı açık bir şekilde bu şekilde fırında e, mayalanıyor. Mesela ben bunu dün akşam mayalamıştım. Sabah altı yedi gibi e, akşam yatarken mayaladım on iki gibi. Sabah yedi gibi falan da çıkardım. Buzdolabına koydum. Buzdolabında da üzerine böyle bir streç kapatmıştım. Bir şey gelmesin üzerine falan diye. Şimdi e, yoğurdumuza bakalım nasıl olmuş. Şimdi sizinle birlikte deneyimliyoruz. Güzelse e, tekrar sizinle birlikte mayalamayı göstereceğim nasıl yapıyoruz. Gördüğünüz gibi üzeri sert. Şöyle keserek alalım. Beyaz ama kaymak tutmuş. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel yoğurt. E, gayet güzel tutmuş. Bir de tadına da bakalım. Çok güzel. Evet. Şimdi yoğurt olmuş. O zaman size nasıl yapıldığını gösterebilirim. Sütümü e, hemen yoğurt mayalama kıvamına bir süt ayarlayalım. Bir tane daha çömleğim var. Onu da hemen e, sütümü ayarlıyorum. Ondan sonra mayalayalım. Evet arkadaşlar, şimdi sütümü kaynattığım sütüm vardı. Onu e, yoğurt mayalama kıvamına gelecek şekilde yine çömleğime koydum. E, çömleğim de şu anda mayalama kıvamında, yani mayalama kıvamını ben annemden öğrendiğim kadarıyla şöyle yapardı. Elini yakar yakmaz çıkacak, çıkaracaksın. Sıcak da olmayacak, soğuk da olmayacak. Elini yakar yakmaz çıkaracaksın. Ee, ben bu şekilde mayalıyorum. Belki başkalarınız, başka e, farklı şekillerde mayalayanlar da vardır kıvamını, ayarını. E, benim mayalama tekniğim bu şekilde. Şimdi dediğim gibi bunu fırında mayalayacağız. Sütümüzü mayalama ayarına getirdik. Ee, eğer bunda kaynatıyorsanız güzel kaynatın, iyi kaynatın. Üzeri de güzel e, kaymak tutsun. Ondan sonra şöyle kaymak tutan sütünüzü e, kenarlarından şöyle verin mayasını. Hiç ortadaki e, şeyi bozmayın.
Mesela benim bunda kaymak yok ama ben bunu kaymağını almıştım. Şöyle kenarlarından içine karıştırıverin sadece. Eğer kaymak tutturduysanız üzerine. O şekilde yaparsanız e, kaymağınız bozulmaz. Şöyle ben yine kenarlarından vereyim. Az önce e, diğer olmuş olan yoğurdumdan bir çorba kaşığı kadar yoğurt almıştım. Şimdi o bir çorba kaşığı kadar yoğurtla burada e, bir kiloya yakın süt var bu çömleğin içinde. Şöyle kenarlarından kenarlarından besmelemizi de çektik. Çekerek, evet, besmelemizi de çektik. Yoğurdumuzu mayaladık. Şöyle e, e, mayalamamızı yaptık. Şimdi dediğim gibi bunu fırında mayalayacağız. Bunu bu şekilde olduğu gibi boş fırının içine vereceğiz. Yani e, bu ne kadar duracak? Mesela ben bunu geçen sefer on iki gibi falan, on bir on iki gibi mayalamıştım. Sabah e, altı yedi, yedi gibi falan da çıkardım. Ondan sonra sabah çıkarıyoruz. E, buzdolabına koyuyorsunuz. Bir gün hiç ellemeyin. Ee, üzerini benim gibi isterseniz şöyle streçle kapatabilirsiniz. Bir gün hiç ellemeyin. İkinci günü açın. Taş gibi yoğurdunuz olacaktır. İyi kaynatırsanız, üzerine kaymak tutturursanız dediğim gibi e, kenarlardan verin mayasını. Şöyle alttan karıştırın. E, hiç ortadaki kaymağı bozmayın. Bu benim kaymağı alınmış bir süttü. E, tencerede kaynamış. E, buna koydum. Çömleğe koydum. E, ben bu çömlekte mayalıyorum ama isterseniz başka bir şeyde de mayalayabilirsiniz. Hatta çocuklarınıza küçük e, şu mama kavanozları falan vardır ya da küçük e, kavanozlarınız varsa onlara da mayalayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi boş fırınımızın içine tepsilerini çıkardım. E, sütümüzü koyuyoruz. beş altı saat kadar e, mayalamaya bırakıyoruz. Ondan sonra çıkarıyoruz ve buzdolabına koyuyoruz. Bir gün boyunca hiç ellemiyoruz. Ee, ben denedim, oluyor fırında sarmadan, sarmalamadan. Ee, ben normalde sarıp yapardım ama bunu ilk defa denedim ve oldu. Sizlere de e, deneyip olduğunu göstermek için videosunu çekiyorum. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Fırında ağzı açık bir şekilde yoğurt mayalama e, oluyor mu olmuyor mu diye sizler için denedim ve çok da güzel oluyor. Siz de deneyebilirsiniz. Hoşça kalın. Şimdiden yaparsanız afiyet olsun.